Merhaba arkadaşlar, ben Alisan. Bugün sizlerle bilgisayardaki ilk videomu çekiyorum. Bugün sizlere göstereceğim şey kapat. Minecraft'ta 1.9 nasıl premiumsuz oynanır? Snapshot sürümü. Şimdi hemen size göstereceğim. İlk önce bir tam ekran yapalım. Yalnız birazcık bekleyeceksiniz. Daha hiç girmedim Minecraft'a. Buradan Edit Profile diyoruz. Sonra buradaki Enable Experimental işte şunu snapshots dediğini tıklıyoruz. Buradaki de yes diyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz, Use latest version. Gördüğünüz gibi snapshotlar çıktı. Şimdi bunlardan birini seçelim. S profile diyoruz. Sonra play. Play'e basalım. Artık yani basalım artık play'e. Birazcık yüklenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, az önce videoyu durdurdum çünkü hani beklememeniz için. İşte arkadaşlar, buradan normal single player diyoruz. Bir tane world açalım. Default diyelim. Evet arkadaşlar.
Loading world.
Yüklendi arkadaşlar. Bu tamamen 1.9. Hatta gösterelim. Gördüğünüz gibi Dragon Head var. Evet. Dragon Head var. End Crystal. Gerçi bu zaten bir işe yaramıyor. Bu Dragon Head'i sonra kafanıza takalım. Kafa. Çok büyük oldu. Sonra bakalım. Bir sürü şeyler var yani 1.9'da arkadaşlar. Bu normal Minecraft. Sonra Shield var. Shield yeni. Kafam çok büyük ya. Çekmemiş miyim ben bunu? İşte Dragon Head'i çekelim. Yine videoyu durdurmak zorunda kaldık. Neyse işte sonra böyle farklı farklı oklar var arkadaşlar. İşte 1.9'da böyle artık siz incelersiniz. Eğer ki normal Minecraft'ınız varsa snapshot sürümlerinizden dediğim gibi o adımları uygulayarak yapabilirsiniz. Neyse işte başka bir videomda görüşmek üzere. Slime, slime gel buraya slime. Ağzına sıçtım. Neyse işte arkadaşlar, dediğim gibi başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.